Durur armanım tıktır çiçeği burnunda. Bakar yan bakıştı gamzesine kıştı çiçeği burnunda.
Enes Bey geliyor Huriye için. Enes hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hatırlıyorum seni.
Evet.
Daha evvel de katılmıştın.
Aynen.
Nasılsın görüşmeyeli?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz canım benim, hoş geldin. Huriye hoş geldin de Enes'e.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Huriye Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bana kendinizi anlatırsanız.
Ben kendimi anlatayım size. Eğlenceli, neşeli birisiyim. Aileye değer veren bir insanım.
Yaşınız?
Yaşım 22.
Tamam, yaş kriteri tamam.
Yaştan dolayı sıkıntı yok. Zaten izleyerek geldik yani.
Sıkıntı yok. Evet.
Öncelikle size de merhaba Şerife Hanım.
Kızım bir konuşsun da ondan sonra son hakkını ben konuşacağım.
Sıra bana da gelecek diyor.
He, anladım.
Evet.
Bizi seyrettiniz mi?
Tabii sizi seyretmeden gelinmez yani. Ya, seyredip de geldim.
Yani Şerife ablayı da seyrettin değil mi?
Tabii ki.
Tabii.
Anlayamadım ya ben.
Zor sorularını falan da seyrettik bayağı.
Ha.
Kabul ediyor musunuz peki?
Ya tabii kabul edilir yani. Neden edilmesin ki?
İç güvey yani zor zor gelir damat adayına.
Yani iç güveysi değil de şöyle söylemek istiyorum. Biz evimizi kuralım. Anneniz bize misafir gelsin. Yani bizimle yaşasın. Ama evimizi biz kuralım. Hani biz başka bir eve değil de bizim kurduğumuz eve gelsin. Yani ben itiraz etmiyorum gelmesiyle ilgili.
Ama benim babam var, kardeşim var, ailecek kabul edecek mi?
Tamam, bizim de aile binamız var yani. Oraya gelirsin. En iyi yerde de biz otururuz. Sorun olmaz ki.
Ama sen demin sanki bir misafir olarak gelebilirler gibi bir şey mi söyledin?
Yok, misafir olarak gelebilir dediğim hani bizim kurduğumuz eve gelsin. Tabii başımızın üstünde yerleri var yani hepsine. Yani ben böyle şeylere karşı değilim.
Şerife abla onu bir kenara not etmiştir diye düşünüyorum. Evet.
Ya benim annem de Şerife Hanım'ı da çok sevdi yani.
Tamam.
Hani tabii özellikle hani bana söyledi.
Sevdi.
İsterim ben yani dedi. Güzel olabilir. Tabii kendi bilir yine de ama.
Tamam, sen sor Huriye'cim sorularını.
Peki kıskanç mısınız?
Kıskançlık var. Abartılı olmayacak şekilde kıskançlığım var yani.
Sakin biri misin, sinirli mi?
Yok, sakin biriyim. Yani çok fazla konuşmayı sevmem. Ama sakinim yani. Sinir yok. Karşımdaki insana kızıp da onu üzmem yani. Kızdığım zaman bir kenara geçerim, kendim oturur.
Yemek ayırt eder misin?
Yok, yemeği kesinlikle ayırt etmem. Öyle bir şeyim yok. Ne varsa onu yerim yani.
Bravo. Ne iş yapıyordun Enes?
Ben satış danışmanlığı yapıyorum.
Satış danışmanı.
Artık kendi yerimiz var işte. Kendi iş yerimizden gidiyorum, geliyorum.
Güzel.
İşte kendi iş yerimizin satış danışmanlığını yapıyorum, öyle söyleyeyim.
Ne güzel. Kurulu düzenim var diyorsun.
Tabii tabii, kurulu düzenim var, hepsi var.
Süper.
Aslen nerelisiniz?
Aslen Karslıyım.
Ama İstanbul'da doğdum, büyüdüm.
Kardeşiniz var mı?
11 yaşında bir tane erkek kardeşim var.
Sade iki kardeş misiniz?
He, iki kardeşiz, evet.
Neden Huriye?
Ya çok utangaç. O da benim gibi. Ben de utangaçım. Ya şu anda çok utangaçlık var ama hani utangaç bayanları hani ne bileyim seviyorum yani. Kendisi zaten eski hali de benim için çok güzeldi ama şimdi bir başka oldu. Yani bayağı bir güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Evet.
Yani hayırlısıysa inşallah. Kendimi daha iyi ifade edeceğim ama işte şu an canlı yayında olduğumuz için çok da fazla.
Evet. Zaten Şerife abla alacak herhalde mikrofonu eline.
Kızım yüzün düştü de bir şarkı söyle de bir hani açılalım yani hepimiz.
Yok, yüzüm düşmedi de.
Ha?
Ama bir şarkı söyle. Yüzün düşer gibi gördüm ben seni.
Bir şarkı istedi anne.
Biraz bir şarkı söylersen daha güzel olacak.
Ha şöyle hareketli bir şey olsun o zaman.
Hareketli
Ha?
Üzüldüğünü hissettim.
aklımda yok ki bir şey.
Dar ağacı, dererereren, nar ağacı.
Beni kırma, bir şarkı söyle.
Var mı o sen?
Aklıma gelse Zuhal abla.
Ya da nar tanesi tanesi. Seviyorum bir tane.
Sevdan olmasaydı da gönüle dolmasaydı. Sevdan olmasaydı da gönüle dolmasaydı. Dünya neye yarardı da seveni olmasaydı. Dünya neye yarardı da seveni olmasaydı. Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde de benimki bir tanesi.
O yar zülfünü tarar da
Da gönül yarini arar. O yar zülfünü tarar da gönül yarini arar.
Bu dünyada sevmeyenler Ahirete ne yarar? Bu dünyada sevmeyenler ahirete ne yarar?
Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tane.
Dur. Bir saniye dur. Müdahale var. Şimdi bu türkünün ritmi bu değil. Rega gibi bir şey oldu bu. Rega oldu bu, rega. Peki bu. İkincisi, bu bir halay değil. Sen niye geldin Özkan? Yanlış alarm. Üçüncüsü Ziya abi. Sen niye sürekli bu civarda oynuyorsun? Geçen gün de yakaladım. Hey? Duramıyorsun. O zaman dur. O zaman ne zamanı? Özkan da burada. Evet, halay zamanı. Buyurun. Hadi senin için. Söyle sen de.
Murat gelin damından atlayamadım. Murat gelin damından atlayamadım. Döküldü liraları toplayamadım. Döküldü liraları toplayamadım. Murat gelin damından atlayamadım. Murat gelin damından atlayamadım. Döküldü liraları toplayamadım. Döküldü liraları toplayamadım.
Diyarbakır güzel bağlar, hanım ey lorke, suları buz gibi çağlar, delal ey lorke, Halit Paşa mahallesinde, hanım ey lorke, lorke oynar güzel kızlar, delal ey lorke, lorke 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 lorke, hanım ey lorke, lorke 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 lorke, delal ey lorke, lorke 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 lorke, hanım ey lorke, lorke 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 lorke, delal ey lorke, vur davulcu vur davula, gümlesin dile kız oğlanı sevmiş dünya malı neylesin. Vur davulcu vur davula, gümlesin dile kız oğlanı sevmiş dünya malı neylesin. Gel gülüm gel canım seni severem dile, saram kollarına sensiz eylerem. Gel gülüm gel canım seni severem dile, saram kollarına sensiz eylerem. Vur davulcu vur davula, gümlesin dile kız oğlanı sevmiş dünya malı neylesin. Vur davulcu vur davula, gümlesin dile kız oğlanı sevmiş dünya malı neylesin.
İçtim dilim yandı, amanın amanım. Süt içtim dilim yandı, amanın amanım. Döküldü kilim yandı, yar sana hayran. Döküldü kilim yandı, ben sana hayran. Ben kilimde değilim, amanın amanım. Ben kilimde değilim, amanın amanım. Bahçemde gülüm yandı, yar sana hayranım. Bahçemde gülüm yandı, yar sana hayranım.
Evet. Halayda katkısı bulunan herkese, özellikle seyircilerimize çok teşekkür ediyoruz. Olaylar nasıl bu noktaya geldi ben de anlayamadım. Oysa ki olayın en başında Huriye bize türkü söyleyecekti. Özkan'ın mendilini kapıp gelmesiyle yine kendimizi bir halayın ortasında bulduk.
Evet.
Evet, bir halayın daha sonuna geldik Enes.
Evet.
Sen sever misin halay çekmeyi?
Ben severim. Geçenlerde de oynadık.
Yalnız bu cazcı kardeşler var ya. Bayılıyorum, annem size çok çok seviyormuş. Selam söyle dedi onlar. O gözlükleri takıyorsunuz, müthiş yani. Evet.
Ben kendimi zor tuttum vallahi halay atmak için.
Tutma ama göze gösteremezsin kendini, değil mi?
Evet.
Evet Şerife abla, sendeyiz. Biraz ciddiyet lütfen.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Yani bizi dinleyerek gelmişsin. Biraz önce bir hani lafına katıldım. Annen yani bizi izlemiş, beni sevmiş. Ben de ona çok çok teşekkür ederim. Saygısından, sevgisinden dolayı.
Sağ olun. Evet.
Ben de annesini daha çok sevdim tabii ki. Beni sevenleri ben de onları daha çok severim.
Sağ olun.
Başım üstünde yeri var. Kızımın hani açık giymesine, kapalı giymesine hani bir karşı mısın? Biraz açık da giyer, kapalı da giyer.
Yok, açık giyip giymemesi çok sorun değil yani. Benim için önemli değil. Ona kalmış bir şey yani giyim.
Ha, bir de şimdi ben diyeyim sizi gezmeye çıkardım. Hani siz gelene kadar ben yemek yaptım falan. Ben Anadolu kadını olduğum için ben köy yemekleri yaparım. O şekilde beğenmediğin, hoşlanmadığın yemek.
Hayır, ben Anadolu yemeklerini severim de şöyle bir şey. Ben de size şunu sormak istiyorum. Aslında kafama çok takıldı ama. Bizle beraber Gebze'de yaşar mısınız peki?
Şimdi ben kızımı yanıma damata aldığım için hani ben aynı normal kızımı dışarıya verip yanına misafir gibi gitmiş gibi anladım biraz önce.
Hayır.
Gebze'ye diyor gelir misiniz diyor.
Yok, öyle değil.
Yanına gitmiş gibi anladım damat adayının hani.
Hayır, öyle ben şunu söyledim aslında. Hani tam anlatamadım canlı yayında olduğum için. Hani dedim ki evimizi biz kurarız.
Hani siz de o eve bizimle beraber gelirsiniz. Onu söylemek istedim yani.
Şimdi ben de şöyle bir şey düşündüm. Ben eşimle beraber yaşadığım için oğlumla hani tek ben gidemem çünkü.
Tamam, ben zaten tek sizin için söylemedim hani hepiniz için söyledim.
Hep herkes gelecek.
Yani bir evde hep beraber yaşayacağız işte.
Şimdi hani ne diyeyim yani.
Ya şimdi siz kızınızı çok seviyorsunuz. Benim annem de benim babam da beni çok seviyor.
Ben şimdi tabii ki anneler babalar tabii ki.
Yani onlar da benimle ayrılmak istemiyor. Ben de hani hiç yoktan diyorum ki bir ortak karar olsun. Hiç yoktan birbirimize yakın olalım. Siz de olun, biz de olalım.
Şimdi yakın olmak derken Enes, yakın olmak derken aynı apartman, aynı mahalle.
Daha büyük, daha güzel aile. Ya aynı apartman da olabilir eğer istemezseniz aynı mahallede de olabilir. Yani fark etmez. Hani hiç yoktan biraz yakın olsun yani onu istiyorum. Benim istediğim bu.
Aynı evin içerisinde değil de o civarda.
Ha o civarda
Şimdi ben şöyle bir şey hani aynı çatı altında dememin amacını da açıklayayım buradan. Misal bir düples ev aldık diyeyim.
tamam.
Altlı üstlü olaraktan oturduk yani.
Tamam.
Ben zaten onu belli etmişim. Düples diye ismini kullanmadım ama ilk şeylerimde
Tamam.
Ne?
Yok hani olur.
hani altlı üstlü oturuk demiştim. Düples ev. Altlı üstlü.
Ha.
Onu belli etmemiştim ama sade altlı üstlü oturuk demiştim zaten önceden.
Ya benim için fark etmez. Öyle de olabilir, öyle de olabilir. Ama hani siz de şimdi triplex de olur
Dubleks olur, triplex olur.
Çünkü ben hasta
evet.
4 katlıya ne diyorlar?
olduğum için kızım bana gece uykuda olsa ben ne bileyim böyle bir rahatsızlandığım zaman her anda yanımda olduğu için daha bir ne bileyim işte apartmandan dışarıya çıkartmak istemiyorum biliyor musun?
Ha evet anladım anladım.
Yani
Ya şimdi kendimi tabii olur.
Çaya da beraber gideceksiniz.
Aslında ben de onu söyleyecektim.
AVM'ler.
Hani kendimi aslında daha iyi ifade edebilmem için eğer Huriye Hanım da beğenirse zaten şeye çıkarız. Hiç yoktan kendimi ifade ederim. Daha detaylı şekilde konuşuruz inşallah. Bakalım hayırlısı olsun.
misal biz diyelim seni hani çaya çıkardı kızım diyeyim ve de ben hani çaya çıkın kızım diye izin verdim. Aynı ben hani seninle tabii konuşacağım cümlelerim olduğu için hani beni de aynı yanınıza hani götürmeyi kabul eder misin?
Tabii siz de tabii ben de zaten onu söyledim. Beraber gidelim hiç yoktan konuşalım yani.
Sağ olasın, sağ olasın, çok güzel.
Hep beraber. Hep
Çok güzel.
sorun değil.
Beğendin mi peki Enes'i fikirlerini Şerife abla?
Zuhal Hanım, şimdi Allah'ın yarattığı her kişiyi beğeniyorum. Ben de güzellik, ne bileyim şeylik yok yani.
Güzel.
Ruhu, kalbi, ehlakı, ben onları çok araştırıyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Anladım. Evet, Şaduman ablayla başlayalım.
Zuhal Hanım, Şerife Hanım'a bir şey soracağım.
Heh.
Şerife Hanım hep istiyordu ya iş güveysi gelsin, beraber oturalım diye.
Aynı.
Şimdi değiştirmiş galiba, alt üstü mü olacak?
Evet, balayından da vazgeçti mesela.
Ama o
Balayından da mı vazgeçti? İlerleme var.
Ama ev dubleks olursa diyor. Değil mi?
Evet, evet.
Dubleks olursa mı altlı üstü?
Tabii ki onu söylemiştim. Hı hı.
Daire, apartman dairesi, kondo eğer aynı evin içinde.
Tabii aynı apartmanda oluyor. Tabii yani
Gezmeye beraber mi?
Residence olsa gene aynı evin içinde değil mi?
Peki
Ben doğru anladım herhalde.
size şunu söylemek istiyorum. Peki ben size anne demesem de hani teyze desem, sonuçta teyze de anne yarısı oluyor. Kabul eder misiniz?
O ne demek? O ne demek?
şimdi onu ben kabul edemem. Şimdi doğruyu konuşmak anlamıysa
Olmaz.
Yalnız çok güzel bir mantalite.
benim kızım şimdi teyze mi diyecek senin annene, illa ki anne diyecek. Tabii ki sen de bana anne demen gerekiyor.
Ya şimdi şöyle bir şey. Zamanla hani alışır mıyım bilmiyorum. Hani sonuçta bir kişi hep anne dedim.
Ha şu anda durumu söylersen ne desen ben hepsini kabul ederim şu
He.
Ama teyze de
anda.
He.
anne yarısı ya diyor.
Ya evet, teyze de anne yarısı sonuçta yani.
Gene bir şekilde anne demiş oluyor yani.
Ama sen evlendikten sonra mı söylüyorsun, şu anlık mı söylüyorsun?
Güzel bulmuşsun bunu.
Ya şu anlık için söylüyorum yani.
Ha şu anlık ben kabul ederim. Ne söylesen de kabul edebilirim. Ama evlendikten sonrayı kabul etmem.
Anladım. Anladım.
Diyeceğim mi anne?
Bilmiyorum ki. Şimdilik yani anlaştığımız gibi ama ilerleyen zamanlarda kendimi alıştırmaya çalışacağım yani.
Nereye anlaştınız? Ne zaman anlaştınız Enes?
Yani şey,
Öyle bir anlaşma yok benim şu an gördüğüm.
eğer anlaşırsak yani.
Sen bir böyle bir yolunu yapmaya çalışıyorsun. Bakın teyze anne yarısı diye.
Zuhal abla bir şey söyleyeceğim.
Söyle, ah Huriye bir şey söyleyecek.
Sen benim huyumu suyumu sevdin mi?
Niyeyse.
Yani.
Ben mi?
Evet, huyumu yani şeyimi sevdim.
Evet.
Beni o kadın yetiştirdi. Onu çok sevmen onu daha önemli benim için.
Tabii ki de anneler çok önemli.
Beni o yetiştirdi bu zamana kadar. Beni sevdiysen onu da sev.
Hayır, ben şimdi şöyle bir şey söyledim.
Anne desen daha güzel olur.
Tamam anne söylenilir ama şimdi hani şimdilik için ben zaten söyledim. Tabii ilerleyen zamanlar için demedim. Şimdilik için anne demesem olur mu dedim.
Şimdi niye anne desin? Tabii doğru.
Yani.
Evet, şimdi zaten anne denilmez.
Şimdi bir şey daha söyleyeceğim.
Zuhal abla.
Gülünü seven dikenini sevmesi gerekir. Benim kızım için de
Evet.
Yani diken kim oluyor burada?
damatım için de aynı söz yani.
Anlamadım ki.
Ben şimdi Enes'e bir şey söylemek istiyorum. Enes buradayım. Hoş geldin öncelikle.
Buradasın. Hoş bulduk.
Yani Huriye senin annene teyze dese senin hoşuna gider mi gerçekten?
Yani şimdi şöyle bir şey. O anları yaşamadığım için bilmiyorum.
Bu cümleleri ben ilk defa duyuyorum. Ben çok şaşırdım yani. Ne demek hani ben senin annene teyze demek istiyorum. Sen evliliğe hazır mısın? Öncelikle onu soracağım sana.
Ben evliliğe hazırım.
Ana veya herkes de demiyor canım. Demek zorunda mı yani?
Yani şimdi hayır, ben ilk defa duydum. Ben ilk defa duydum. Hani eşimin
Hayır, sen yanlış anladın galiba. Bir saniye. Ben şöyle şimdilik için dedim ben. Sen durumu bayağı bir yanlış
yani şu
Şimdi demem diyor.
anladın herhalde.
anki durumda da hani hiçbir şey söylemesen daha iyi.
İleride bilemem diyor.
Teyze anne yarısı eyvallah tamam ama ben çok doğru bulmadım.
Tamam.
Bir de sen ilk geldiğin zaman kabul etmiştin herhalde Şerife ablanın sizinle yaşamasını, değil mi?
Tamam, ben hep kabul ettim zaten.
Yok az önce şey dedin, aynı mahallede veya aynı apartmanda oturabilirsiniz.
Neyi? Hayır, ben kötü bir şey demedim. Hayır, aynı mahalle, aynı...
Enes ben sana kötü bir şey dedin demiyorum kardeşim.
Tamam bak şimdi bir saniye. Ben aynı evde otururuz dedim ama benim mahalleme yakın olsun hiç yoktan. Hani Yine iç güveysi oturalım dedim. Ben buna bir şey demedim zaten.
Yok, kararın net olmadı, o yüzden onu söyledim. Bir de ben Şerife ablaya bir şey söylemek istiyorum.
Ha yok benim...
Sanırım sen ben şunu hissettim. Sen gelen adayı gerçekten beğenirsen kriterlerini azaltıyorsun. Ben onu fark ettim Şerife abla.
Aa, olabilir bak.
Şimdi hani ben yine de kızımdan ayrılmayı düşünmem.
Bir yumuşuyor değil mi kriterler?
Ben dediğim gibi altlı üstlü oturabilirim diye onu her zaman dile getiriyorum.
Ama dublekste.
Çünkü iki kez ben böyle yakaladım Zuhal abla. Gerçekten ılımlı yaklaşıyorsun. O da gelen adayı gerçekten beğenirsen.
Yok, ben Allah'ın yarattığının hepsini beğeniyorum diye söyledim.
Ben onu demek istemiyorum ki.
Güzellik şeylik yok. Bana ahlak, dürüst, ne bileyim şöyle insaniyetlik, saygı, sevgi.
Şimdi kardeşimiz yakışıklı bir kardeşimiz değil mi Şerife abla?
Yani ben bunu istiyorum.
Hayır, ben onu anlatmaya çalışmıyorum.
Hiçbir şey istemiyorum.
Şimdi Enes yakışıklı, bir saniye abi sözümü bitiriyorum.
Bence Şerife Hanım'ın kafasında bir profil var. Ona yakın birileri gelmeye başladıkça
Aynen, o da olabilir. Doğru.
hatta belki o profil locada bile olabilir yani yakında.
Yok, o da olabilir.
He?
Ben Doğan amcaya
Yani bence.
Yok yok.
Bir saniye dur, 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 dur.
İlakası yok öyle şeylere.
Siz bir şey biliyorsunuz. Ne oluyor? Biz bilmiyoruz.
Ben hayır bir şey bildiğim için söylemiyorum. Diyorum ki Şerife Hanım'ın kafasında bir profil var. Ona
Bir saniye. O zaman bir saniye oraya virgül koyuyorum Demir abi. Sen böyle boş boşuna bir şey demezsin. Altı dolu olmadıkça öyle havaya bir şey atmazsın. Ben bir paravanın açılmasını istiyorum öncelikle. Buyursunlar.
Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Merhaba Huriye Hanım.
Beni seçtiğiniz için teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Kusura bakmayın. Olumsuz.
Sağlık olsun.
Bir kusura bakma da Enes'e geldi maalesef.
Tamam.
Enes'ciğim istersen devam edebilirsin sen bizimle.
Tabii.
Peki şimdilik uğurluyoruz Enes'i.
Tabii. İyi günler, hayırlı günler.
Maalesef olmadı. Dur bir saniye otur Huriye. Bir saniye. Demir abi ya şimdi konuş ya da
valla benim yani gözümden kaçmadı, Muhammed'in de kaçmadı.
nedir o?
Şerife Hanım da sürekli Serkan'a bakıyor.
Gerçekten biz bilmiyoruz.
Huriye de sürekli Serkan'a bakıyor. Aha.
Yalansa yalan de. Bak yukarıda Allah var.
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi kızlarımıza da bakayım hepsine.
Bir de dur sözünü unutma, bir de bugüne kadar Huriye locada hiçbirimizle konuşmazken Serkan'la konuştu bugün.
Aa!
Evet.
Nasıl anlayamadım?
Sor, sorun.
Bir saniye.
Yok Zuhal abla. O bana bir şey sordu da oradan.
Evet.
Yok.
Bir saniye Huriye bir açıklasın.
Ben şimdi buradaki erkekler de benim çocuklarım sayıyorum. Tabii oğlum hepsi. Kızlar da benim kızım. Kızları da daha çok seviyorum. Erkekleri de daha çok seviyorum. Kızlar olmasa erkekler olamaz. Erkekler olmasa kızlar olamaz.
Ama sen bugüne kadar locayı hiç böyle süzmüyordun.
Ha, yani.
Serkan bugün geldi.
Yok ben hepinize sana da bakıyorum.
Yok yok yapma.
Seni de çok seviyorum güzel kardeşim benim çok güzel konuşuyor diye.
Serkan'a selam da verdin. Serkan'a selam da verdin. Hayır.
Bir saniye, bir saniye.
Selam da verdin.
Bak gülüyorsun Şerife. Huriye sana soracağım.
Yok bir şey sormuştu da cevap verdim. Bir şey olsa.
Bize hiçbir zaman cevap vermedi ya da...
Ya olabilir, beğenmiş olabilir yani. Çok normal, Şerife abla da beğenmiş.
Yok yok Zuhal abla öyle bir şey olsa söylerim.
Söyler misin? Ne bileyim seninle daha evvel öyle
Tabii.
Zuhal abla bir şey söyleyebilir miyim?
bir şey yaşamadık. Efendim?
Ben. Demin orada oturuyorduk biz üçümüz.
Evet.
Huriye'nin böyle bir huyu var. Konuşunca böyle insanın gözünün içine bakamıyor.
Evet.
Gözünü kaçırıyor. Serkan da dedi ki kız benim gözümün içine baksana. O da dedi ki yok dedi çok heyecanlanıyorum falan.
Ben utanıyorum ya yapım bu dedim ya Zuhal abla.
Ya ben onu... Ümit abi, Ümit abi lütfen.
Serkan dedin mi öyle bir şey? Dedin mi öyle bir şey Serkan?
Ya yok, ben sadece şunu söyledim. Hani onun yok yalancılık diye bir şey yok.
Bir saniye durun ya.
Ya ben şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Hani Huriye'nin de suratı orada. Dedim ki sen dedim hani dikkatimi çekti sadece. Niye dedim böyle milletin gözünün içine bakamıyorsun? Annende de dedim aynı huyu var. Hani bakamıyorum, çekiniyorum dedi bu. Başka bir şey yok.
Evet o utangaç bir kız öyledir yani.
Ha, abartılacak bir şey yok yani.
Serkan da ilk defa öyle gördüğü için herhalde ondan sordum.
Aynı bu bilgiden haberim vardı evet. Aynı Serkan'ın demesi şimdiki demesi çok doğru bir doğal bir şey. Gerçekten bundan benim de bilgim var. Öyle bir yani şey yok.
Ya bu çok doğal ve doğru bir şey evet.
Tabii ki öyle bir şey yok.
Neyse ben de tecrübelerime dayanarak diyorum ki göreceğiz yakında.
Yani saygı duyuyorum, ben bir şey demiyorum.
Ama Şerife abla da öyle bir şey yok diyorsa Huriye sen de öyle bir şey yok diyorsun.
Yok, kızımdan öğrendim.
O zaman ben Şerife ablaya da Huriye'ye de artık bir şey diyemiyorum.
Her şeyi orada öğrendim.
Yani yok dedikten sonra. Huriye seni yerine alalım.